Evet efendim, ilk seansa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kripto para uzmanı Helin Çelik bizlerle olacak. Helin selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Selamlar Perihan Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sana da güzel bir sabah olsun. Evet, e, şimdi bilgiye ulaşmak artık çağımızda çok kolay. Bu yüzden işlem yapmak da çok kolay ama bu bilgiye ulaşırken işte bilgi kirliliği ve bunun manipülasyona varması da yatırımcılara çok e, terste bırakabiliyor ve en net örneğini çok yakında yaşadık. Evet, sosyal medyada bir hesap çıktı ve dedi ki BlackRock'ın e, Bitcoin E T F'i S E C tarafından, yani Türkiye'nin S P K'sı gibi düşünebilir bizi izleyenler, onaylandı dedi. Ve Bitcoin'de sert bir fiyat gördük ve S E C de bunu yalanlayınca olanlar oldu. Sert bir düşüş ve tabii bu arada ciddi de zarar eden ya da ciddi de para kazanan yatırımcılar oldu. Ve S E C'ten şöyle bir açıklama geldi. Dedi ki ee, burada internette okuduğunuz her şeye inanmayın. En doğru bilgi kaynağı biziz. Biz zaten bu bilgiyi veririz dedi. Ama iş işten geçti. Peki e, buradaki fiyat hareketini nasıl yorumladın e, sen? Ve akabinde de baktığımızda aslında bu olayın yalanlanmasına rağmen hala güçlü duran da bir Bitcoin var karşımızda. Bu da piyasa tarafından olumlu okunuyor.
Evet, e, S E C'nin yaptığı açıklama aslında hem bir piyasaya gözdağı verip vermek için e, yapılan bir açıklama, hem de burada bir bilgi vereceksem ben veririm. Finansal e, otorite benim ve burada da yetki bana ait e, demeye çalıştı aslında. Bu A B D'de çok uzun zamandır S E C ve C F T C arasındaki e, bu çıkan e, kriptoları kim yönetecek, aslında buradaki regülatör kim olacak e, kavgasının da bir e, sonucundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. E, şimdi manipülasyon ve spekülasyon piyasada ne yazık ki çok sık görülen bir olgu ve artık görülmemesi gereken, e, bu kadar hacim büyümüşken, bu kadar tabana yayılmışken e, yapılmaması gereken bir unsur ama yapılıyor mu? Maalesef. E, ben yani benim incelediğim kadarıyla bu haberin öncesinde bazı borsalardan çok yüklü miktarda long pozisyon girilmiş. Şimdi böyle olunca birileri long pozisyon girdi, birileri haberi yaydı gibi bir algı oluşuyor ne yazık ki ve e, yani şu an elimde bunun aksini kanıtlayacak bir durum maalesef yok.
Hı hı.
Evet, bir, yani çok da takip edilen e, haber sitelerinin de paylaştığı bir durumdu. Dakikalar içerisinde Bitcoin dolar otuz binin üzerine test etti ve e, haberin yanlış olduğunun anlaş, yani daha doğrusu sahte bir haber e, akışı meydana geldiğinin anlaşılmasının ardından yeniden yirmi sekiz bin lira çekildi. Şimdi aslında başladığı noktaya döndü çünkü E T F'lerle alakalı bunun hemen öncesinde hafta sonu gelen pozitif bir haber vardı. Bu da yine S E C ve Grayscale arasındaki e, davanın temyize götürülmesine S E C'nin itiraz etmemesiydi. Burada da spot E T F'leri acaba onaylayacak mı düşüncesi meydana geldi ve piyasa yeni haftayı zaten yeşil açmıştı. Şimdi bana göre bir E T F haberiyle piyasanın nabzı Yoklanmış oldu ve sonra spot E T F'in onaylanma ihtimali yatırımcı algısına yerleştirildi. Daha sonra böyle bir haber akışı yaratıldı ve piyasa manipüle edildi açık bir şekilde söylemek gerekirse. Şu an itibariyle Bitcoin'in güçlü durmasının en önemli sebebi aslında İsrail-Filistin savaşındaki risk unsurunun artması, Netanyahu'nun Orta Doğu'daki gerilimin daha da artacağını öne sürmesi e, ve altcoin'lerden kaçışın hızlanması. Normal şartlar altında riskli varlıklardan bir kaçış eğilimi görüyorduk. Evet, kripto para piyasasının geneline bunu uyarlayacak olursak bu case'imiz bu şekilde kalabilir. Evet, altın yükseliyor. Hatta bin dokuz yüz kırk iki seviyelerini test edip bir miktar gevşedi. Ee, burada da kanal, e, kanalın üst bandını denediğini söylemem mümkün ons bazında. Bitcoin'e dönecek olursam, e, Bitcoin'de altının tam tersine biraz çekimser bir fiyatlama vardı ama altcoin'ler tamamen savaş ve riskli varlıklardan kaçışa endekslenmiş vaziyette. E, ama piyasanın içerisinde Bitcoin'in dominans oranı yüzde elli ikinin üzerine çıktı. Yani piyasanın kendi iç dinamiğindeki yatırımcı Bitcoin'e geçiyor. Bir de e, Binance U S'in e, dolar çekimlerini durdurması söz konusu. Burada da yine e, hem C F T C hem de S E C tarafından kendisine, yani C E O'suna e, ve kuruma açılan e, dava süreci vardı. E, bir takım suçlamalar vardı. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam on üç maddeden oluşan bir listeydi bu. Bunun akabinde kendi içinde bir düzenleme yapmaya karar verdi ve son, e, bir, yani önümüzdeki bu bir hafta içerisinde bu düzenlemeler hayata geçecek. Dolayısıyla sadece dolar çekimini durdurdu ve yatırımcılarına farklı bir kripto paraya ya da stable coinlere dönmesine deklare etti. Yatırımcı da burada sanıyorum ki Bitcoin'e dönmeyi tercih etmiş vaziyette. Daha önce de buna benzer bir tablo yaşamıştık çünkü. E, burada yatırımcı aslında havayı kokluyor. Hem savaş eksenindeki fiyatlama söz konusu, hem Orta Doğu'daki gerilimin artması, e, işte, e, Biden'ın, e, seyahatini iptal etmesi ya da kartların yeniden dağıtılabileceği, hastanenin bombalanması gibi pek çok, e, negatif ve, e, maalesef kötü haberler alınıyor ve dolayısıyla bölgedeki e, tansiyon yükseldikçe biraz daha kolay transfer edilebilir varlıklara yönelim gelmeye başlayacaktır. Burada da tercih edilen en önemli seçeneğin Bitcoin olacağını düşünüyorum. Halihazırda yirmi sekiz bin beş yüz seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. E, günlükte yükselen kanal var ve, e, bu, e, yani kuvvetli alımlar gelmeye devam ederse ya da Bitcoin'e geçiş aynı hızda, e, devam ederse otuz binlere tekrar, e, bir deneyebilir. Bu arada yatırımcı, kısa vade yatırımcısı kârda, kısa vade yatırımcısının kârını realize etme riski var. Ancak uzun vade yatırımcısının, e, kâr rasyosu birin altına düştü. Yani zarar, e, zarara geçmeye başlamış durumda. Uzun vade yatırımcısının bu noktada çok fazla satış baskısı yaratacağını düşünmüyorum ama hem madenciye hem de kısa vade yatırımcısına, e, dikkat etmemizde fayda var.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi daha önceden Bitcoin'i bir dönem altınla karşılaştırdık. Bir dönem e, Nasdaq ile arasındaki korelasyona baktık. Şu, e, bir dönem dolar endeksinin seyri ve bir dönem tahvil faizleri derken e, hani hep merkeziyetsiz olması istendi fakat bir şekilde e, aslında e, küreseldeki fiyatlamalara bağlı ve bağımlı kaldı. Peki bundan sonraki süreçte ve şu an bu süreçte e, evet Orta Doğu'daki gerilim e, altcoin'lerden talebi Bitcoin'e kaydırdı dedin ama e, bir korelasyon izliyor musun? Yoksa biraz daha artık e, kripto paraları kendi içinde mi değerlendirmek lazım? Diğer taraftan bu az önce bahsedilen yani küreselde Orta Doğu'daki bu e, gerilimin küreseldeki etkisini konuşuyoruz ama bir e, dijital altın gibi güvenli liman e, ve kolay likidasyon sağlanacağı için bir güvenli liman olarak mı e, addediliyor burada Bitcoin sana göre?
Normal şartlar altında Bitcoin dijital altın görevi görüyordu. Biz pandemide de bunu yaşadık. Hatta e, Rusya-Ukrayna savaşının ilk zamanlarında da bu olgu vardı. Tabii sonrasında manzara tersine döndü çünkü e, riskli varlıklarla birlikte hareket etmeye başladı. Şu an Nasdaq'la olan korelasyonu hala yüksek. E, tamamen e, e, yıl bazında bakacak olursak altınla da korelasyonu yükselmeye başladı ama hangisiyle daha entegreli gidiyor diyecek olursak tabii ki şu an riskli varlıkların e, fiyatlamasını aslında kripto para piyasasının içerisinde de görüyoruz. Sadece bu dönem içerisinde Bitcoin'in pozitif ayrışması e, söz konusu. Şu an itibariyle herhangi bir korelasyonu takip etmekten ziyade ben biraz haber akışlarına ve e, burada hem madencinin hem de yatırımcının satış oranına bakarak e, işlem gerçekleştirmeye çalışıyorum açıkçası. Burada da e, yani Bitcoin'i biraz daha altın gibi düşünmek e, ortaya çıkmıyor değil. Çünkü e, baktığım zaman şimdi altcoin'lerin birçoğu kırmızı. Tabii ki de kendi özelinde belli bir haber akışı varsa eğer e, orada pozitif fiyatlama gör, gördük gün içerisinde yüzde iki, yüzde ikinin üzerinde e, artı yazan kripto para birimleri oldu ama Bitcoin'in e, son yirmi dört saatlik performansına baktığımız zaman altcoin'lerin çoğun, e, çoğundan daha iyi vaziyette. E, bu da altınla beraber aslında e, biraz daha hareket ettiğini bize gösteriyor. Zaten dediğim gibi yıl içerisinde altın Bitcoin korelasyonunda bir miktar artış görüldü. Ama e, diğer taraftan bakacak olursam yani hala Fed'in e, faiz artırımı döngüsü devam ediyor ve faiz indirimi bu yıl söz konusu olmayacak. Önümüzdeki yılın ilk e, yarısında da ne olacağı belli değil. Böyle bir fiyatlama var. Piyasadan çekilen bir likit söz konusu. Dolayısıyla bu kripto paralardan da çıkışı tetikliyor. Yani yatırımcı burada e, ta, e, kripto para birimlerinin tercih etme oranı düşüyor diyebilirim.
E, diğer taraftan merkeziyetsizleşme konusunda bir tartışma konusu daha var. Bu da e, aslında global ölçekte faaliyet gösteren biraz önce bahsettiğimiz e, borsanın yüz hesabı dondurması söz konusu.
Hı hı.
Şimdi biz hep kripto para birimleri, özgür finans, e, işte transferlerdeki şeffaflık vesaire, e, dünyanın öbür ucuna saniyeler içerisinde gönderebilirsiniz gibi e, söylemlerde bulunurken hesaplara bloke konulması topluluk içerisinde de bu merkezi ya da merkeziyetsizleşme kavramının altının ne kadar e, dolu olduğunu sorgulatıyor. E, sistemin özüne baktığımız zaman merkeziyetsiz. Evet, normalde ben soğuk cüzdanımdan özgür bir şekilde dünyanın her yerine e, transfer yapabiliyorum ama var olan finansal piyasalar içerisinde, finansal sistem içerisinde hayatına devam etmeye çalışan yatırımcı bu noktada aynı özgürlüğe ve merkeziyetsizliğe sahip e, değil. Yani aslında iki e, yüzünü de bize göstermiş oluyor böylelikle.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Helin Çelik verdiğiniz kıymetli bilgiler için diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Helin Çelik'i ağırladık ve kripto paralardaki son gelişmeleri konuştuk efendim.